Beni burada yalnız bırakma abi, kurban olayım. Korkuyorum. Her an gelebilirler.
Kafaya mı yedin aslanım? Korkma. Böyle şeyler bir kere olur. Yavuz Bey dinamit koyar havaya uçurum hepsini diyor.
Ne bileyim vallahi abi, gözüm korktu.
Korkma korkma. Yavuz Bey ne yapar adamı? Hah geldiler, koş. Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Ne haber?
Ne oluyor penguen, ayıp değil mi size? İki tane mafya bozuntusu çaylaktan dayak yiyorsunuz.
Öyle oldu efendim.
Yazık, yakarım. Vatandaşı öyle kelek yok.
Sordum eşkallerinde tanıyan yok canım abim. Tak tak toz olmuşlar.
Hadi gelsinler bakalım bir daha. Şerefsiz uçururum.
Hey maşallah. Gördün mü Adem? Sen kimle çalışıyorsun? Yavuz Bey onun adı.
Bana bakın, Yavuz Bey'in yanına çatlak ses çıkmasın, tak yakarım. Duydunuz mu?
Duyduk.
Ha öyle sesini çıksın biraz. Bu dükkan benden sorulur. Tak ben veriyorum hesabını. Kimse havalara girmesin. Seninle de konuşacağız.
Konuşalım.
Kim olabilir bu kansızlar komşum?
Vallahi gözüm, buralarda hiç böyle şeyler olmadı. Biz de şaşırdık.
Bir göreyim anında temizlerim.
Ha, bu kadar tabancası var tertip.
O ne be tertip?
Gözüm başka bir şey olmasın bunun altında. Çocuk dükkanda yatıyor, bak söylesin.
Koçum gördün mü öyle birilerini?
Yok amca.
Allah Allah, kim olabilir? Kimin tavuğuna kış dedik bu civarda? Acaba dükkanda mı gözü vardı komşu?
Olur gözüm, insanlar acayip.
Bunun bir eseri var tertip. Allah göreceksin sarı sarı.
Yapma be.
Oğlum kafanı çalıştır tak tak. Allah'ın enayisi sen misin? Fifty fifty kırışırız işte tak.
Tak tak da Yavuz Bey ne diyecek?
Yavuz Bey ayakta uyuyor, dinle beni. Burada hesap adamı benim tak. İyi geçin Sedat abinle, tamam mı?
Adem ne oluyor?
O kim oluyor be? Verirsin hele üç beş kuruş tak hadi yallah. Ha çıktı Yavuz abi, tamam mı, anlaştık mı?
Buyurun. Buyurun.
Birbirimize destek olalım komşum.
Olacağız tabii gözüm. Ne demek, bugün size yarın bize.
Gelsinler bakalım bir daha kansızlar. Nasıl oluyormuş vatandaştan haraç yemek görsünler. Bekliyoruz.
Ne yapar Yavuz Bey adamı?
Ustam merhaba.
Merhaba gözüm, geçmiş olsun.
Eyvallah. Hadi gidiyor muyuz Yavuz abi?
Tamam birader, operasyon bitmiştir.
Amcacığım güle güle. Ne zaman götürüyorsun tertiple bizi gazinoya?
Ne gazinosu?
Gideriz bir akşam koçum. Sen al babandan iznini.
Oh gül de dökeriz öyle tatlı tatlı tertibimle.
Hadi gözüm işine bak. Konuşur o öyle salak salak.
Hadi canım abim.
Ha penguen dediğim gibi al sopayı eline.
Hazır efendim.
Ha işte öyle. Anında görüntü.
Anında efendim. Evelallah.
Hadi bakayım göreyim sizi. Üzmeyelim canım abimizi. Tak tak.